Rüyada gül görmek. Gül, tarihin derinliklerinden bu yana aşkın ve güzelliğin sembolü olarak kullanılmıştır. Rüyada gül görmek genellikle sevgi dolu ilişkilerin, tutkulu duyguların ve içsel mutluluğun habercisi olarak yorumlanır. Ancak rüyada gülün rengi, durumu, bağlamı rüyanın anlamını önemli ölçüde etkileyebilir. Rüyada gül görmek, kişinin içsel dünyasında, duygusal durumlarında ve yaşamındaki ilişkilerdeki derinliği ifade eder. Rüyada kırmızı gül görmek, tutku, aşk ve derin duyguların sembolü olabilir. Genellikle güçlü bir aşk ilişkisi, romantik bir bağ ya da tutkuların yükseldiğini işaret eder. Eğer rüyada bir başkasının sana kırmızı gül verdiğini düşünüyor, görüyorsan, bu kişiyle arandaki bağın derinleşeceğine dair bir işaret olabilir. Ancak kırmızı gül aynı zamanda aşkta yaşayabileceğin zorluklara veya kıskançlıklara da işaret edebilir. Kırmızı gül olumlu hislerle birlikte ilişkilerdeki karmaşıklıkları da simgeler. Beyaz gül, saflığın, masumiyetin ve yeni başlangıçların sembolüdür. Rüyada beyaz gül görmek genellikle yeni bir ilişkiye, saflığa veya manevi bir arayışa işaret eder. Eğer rüyanızda beyaz güller görüyorsanız, bu yaşamınızdaki olumlu değişikliklerin ve taze başlangıçların habercisi olabilir. Beyaz güller, kaybettiğiniz birine olan özlemi de simgeler. Bu tür bir rüya geçmişteki güzel anıları hatırlamanıza ve bu anıları değerli kılmanıza yardımcı olabilir. Sarı gül, dostluk, neşe ve mutluluk anlamına gelir. Rüyada sarı gül görmek genellikle arkadaşlık bağlarını ve sosyal ilişkileri ifade eder. Eğer rüyada sarı güller gördüyseniz, bu çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizin güçleneceğine veya yeni arkadaşlıkların başlayacağına işaret eder. Ancak bazı yorumlarda sarı gül kıskançlık veya sadakatsizlikle de ilişkilendirilir. Dolayısıyla rüyanızın diğer unsurlarını da göz önünde bulundurarak bu anlamı değerlendirmek önemlidir. Rüyada pembe gül, şefkat, nezaket ve sevgiyle ilişkilidir. Rüyada pembe gül görmek, sevgi dolu bir ilişki veya şefkatli bir arkadaşlık anlamına gelebilir. Pembe güller duygusal derinliğin ve karşılıklı anlayışın bir sembolü olarak kabul edilir. Eğer rüyada pembe güllerle çevrildiyseniz, bu yaşamınızdaki sevgi dolu ilişkilerin ve karşılıklı anlayışın arttığını gösterebilir.
Rüyada gülün durumu da oldukça önemlidir. Sağlıklı, canlı bir gül görmek genellikle olumlu bir durumun, sağlıklı bir ilişkinin habercisi olabilirken, solmuş veya kırmı, kurumuş bir gül görmek kayıpları veya tükenmiş ilişkileri temsil edebilir. Solmuş gül, geçmişteki bir aşkı, kaybedilmiş bir duyguyu veya tükenmiş bir ilişkiyi simgeler. Eğer rüyanızda solmuş gül gördüyseniz, bu geçmişteki ilişkilerin hala zihninizde olduğunu veya o ilişkilerle ilgili hislerinizi ifade edebileceğiniz bir fırsatı simgeliyor olabilir. Solmuş gül aynı zamanda geçmişle yüzleşme ihtiyacını da simgeleyebilir. Rüyada bir gül bahçesi görmek genellikle olumlu duygularla ilişkilendirilir. Bu yaşamınızda pek çok güzel şeyin bulunduğuna, sevgi dolu ilişkiler kurduğunuza ve mutluluğa açık olduğunuza işaret eder. Gül bahçesi yeni fırsatların, ilişkilerin, olumlu duyguların kapıda olduğunu gösterir. Bahçedeki güllerin sağlıklı ve canlı olduğunu görmek, hayatınızdaki iyi şeylerin artacağına dair bir ipucu olabilir. Rüyada gül koklamak da önemli bir anlam taşır. Gül kokusu, sevgi ve mutluluk hislerinin yoğunlaştığı anlamına gelir. Bu, birine duyduğunuz sevginin veya mutluluğun derinleştiğini gösterebilir. Aynı zamanda yaşamınızdaki güzel anları veya ilişkileri kutlama arzusunu da yansıtabilir. Koku, duygusal anlarımızı canlandırmada oldukça etkili bir unsurdur. Rüyada gül hediye almak, birinden sevgi dolu bir jest alacağınızı ya da duygusal bir bağın derinleşeceğini simgeler. Bu, birine karşı hissettiğiniz duyguları ifade etme isteğinizi de yansıtabilir. Öte yandan rüyada gül vermek, kendi duygularınızı başkalarına iletme arzusunu veya bir ilişkiye değer verdiğinizi gösterir. Rüyalar karşılıklı sevgi ve saygının gelişmesine işaret eder. Rüyada gör, gül görmek genellikle ilişkilerinizdeki sevgi ve bağlılık durumunu yansıtır. Eğer rüyanızda güllerle çevrildiyseniz veya güzel bir ortamda güller görüyorsanız, bu sağlıklı ve sevgi dolu ilişkilerin sembolü olabilir. Ancak eğer güller kötü bir durumda veya olumsuz bir ortamda görünüyorsa, bu ilişkilerde yaşanan sorunları veya belirsizlikleri simgeleyebilir. Rüyada gül görmek genellikle pozitif duygularla ilişkilendirilir. Sevgi, mutluluk, güzellik arayışında olduğunuzu gösterir. Ancak rüyanın detayları ve sizin o anki ruh haliniz bu anlamı etkileyebilir. Dolayısıyla rüyalarınızı değerlendirirken kendi içsel durumunuzu da dikkate almanız önemlidir.
Rüyada gül görmek, sevgi, güzellik ve içsel mutluluk arayışının sembolüdür. Gülün rengi, durumu, bağlamı rüyanın anlamını önemli ölçüde etkiler. Gül, ilişkilerdeki sevgi, bağlılığı, mutluluğu ve yeni fırsatları yansıtan önemli bir semboldür. Rüyalar iç dünyamızın bir yansımasıdır ve gül görmek yaşamımızdaki olumlu duyguların, sevgi dolu ilişkilerin ve güzel anların habercisi olabilir.